Yani Mehmet amcayla, esas bu işin kurucusu Mehmet amcayla ben 17 Temmuz 1987'de Konyaaltı'ndaki iş yerindeki dükkanında bir cumartesi günü röportaj yaptım. Tesadüf oldu. Ben gazeteye telefon açacağım. O zaman cep telefonu vesaire şu bu yok ki. O barlarda oturuyoruz. Telefon açmak için lokantaya geldim. Yakındı restorantına benim oturduğum yer. Geldim, kapıdan girdim. O kapıdan girdiğinde soldaki masada özel masasıdır onun. Orada oturur. İkindi vakti. Yani saat 3 gibi filandı işte. Ben direkt telefona gittim. Telefonu açtım. Bitti. Böyle yaptı. Gel dedi. Geldim. Nasılsın ağanın oğlu falan filan sohbete başladık. İlginç şeyler olmaya başladı. Mehmet amca dedim ya. Sana niye yedi Mehmet diyorlar. Ben dedim bunu merak ediyorum dedim. Aynen şöyle dedi. Hayda. Ulan agam. Ben de herkes biliyordu ondan sormuyorlar sanıyordum dedi. Ya bilmiyoruz işte soruyorum dedim. Bak dedi benim alnıma iyi bak. Eski yazı yedi. Eski yazı yedi. Çocuk eşek tepmiş. Eski yazı yedi de alnına çakmış. O zaman Türkçe yok.
Çok ilginç.
Eski yazı var.
Evet.
Türkçe yok ama Türkçe yazı.
Tabii.
Eski yazı var. 30'lu yıllar. Yani harf devrimi yapılmamış. O eski yazı yediği arkadaşları oyun olarak vesaire 7 Mehmet 7 Mehmet demeye başlamışlar buna.
A! Ne güzel bir hikâye.
Çocuk çok da yoksul bir aile, fakir.
Evet.
Annesi, baba yok. Bunu Antalya'nın en ünlü aşçısı Hasan Usta'ymış.
Hı hı.
Hasan Usta'nın yanına çırak veriyor. Eve ekmek getirsin.
Evet.
Çok yoksul. Hasan Usta'nın yanında bu restorançılığı öğreniyor. Zaman içerisinde kendi iş yerini kurmak adına artık bilgi ediniyor, bilinçleniyor. Belediye işhanının, yani şimdiki İş Bankası'nın köşesinde karşısındaki belediye işhanının arka sokağında, orada sokaklar vardır, paralel sokaklar.
Evet.
O sokaktan birisinde sıra dükkanlar vardır. Küçük bir dükkan kiralıyor. İlk iş yeri orada. Ve ne yapacak? Tabelasına ne assın? Ya demiş herkes beni böyle tanıyor. 7 Mehmet asıyor. Ve o zaman çarşı Demirciler içi. Demirciler içi. En yoğun hareket orada. Sabahleyin o zaman tereyağını düşün artık. Ne kadar doğal.
İnanılmaz.
Tereyağlı tavuk çorbası yapıyor. Ve askıya koyuyor. Bedava Arasta'ya sabah servis yapıyor. O tadı alan vatandaş ertesi gün iş yerinin, lokantanın önünde kuyrukta.
Gelmez mi? Ya, nasıl güzel bir kafadır yani.
7 Mehmet böyle başlıyor.
Evet.
Ondan sonra hep mülklerin belediye mülkleridir diye anlatmıştı bana.
Hasan Usta'nın yanındayken, çırakken 1930 6 Mart Atatürk Antalya'ya geliyor. Antalya'ya gelmek üzere olan Atatürk için ne sever? Taze fasulyeyi çok sever. Ya Mart'ın 6'sı. Antalya'da seracılık yok. 1930.
Kıtlık zamanı.
Yani daha tarımda o aşamalar yakalanmamış.
Niyet sonuçta, evet.
Biz 63-64'ten bahsediyoruz seracılıkta. O zaman fasulyeyi bulursun.
Yani.
Ama 30'da bahçe arası var bizim. Sebzeciliğin Antalya'da harman olduğu yerdir. Kuytudur. Ne ekersen de fazlasıyla alırsın. İki çocuk diyor. İki çırak. Hasan Usta bizi bahçe arasına koşun gidin. Bulmadan gelmeyin. O bahçe, bu bahçe koş koş bir pişirimlik taze fasulye bulduk dedi.
Konu Atatürk'se her şey çözülür.
Atatürk'e mahcup olmadık dedi ya. Taze fasulye ikram ettik dedi. Nerede?
Büyük bir duruş.
Atso binası var. Atso binasının yanında belediye binası, Rumlardan kalan belediye binası var. Şimdiki belediye Kuyumcular Çarşısı dediğimiz yer.
Hı hı.
Orası Rumlardan kalan bir bina vardı. Belediye binası orasıydı. Arkası da bahçesiydi. Arka bahçesinde Antalya'nın iklimine bakın ne kadar cevap veriyor. Çiçekler arasında Atatürk'e taze fasulye ikram ettik dedi ya.
Enerjisinin de iyi olduğunu düşünüyorum tabii bunun, bu özveri ve konunun.
Evet ya. Orada Atatürk'e taze fasulye ikram ettiğini bana bizzat anlattı. Ben Yedi Mehmet'in Yedi Mehmet Efsanesi diye köşe yazımda günlerce yazdım, birleştirdim, çerçeve yaptım, hediye ettim. İlk ve tek röportaj. Başka yok. Atatürk'e taze fasulye ikram etmesini, ilk turist kafilesine yemek vermesini, Vehbi Koç'un Antalya ziyaretinde şelaleye falan gideceğinde onlara zeytinyağı dolma yapıp da azık olarak gönderdiğinde adam tadına ölmüş bitmiş Vehbi Koç. Bu adamı bulmam lazım. Geliyor, ben dünyayı dolaştım böyle lezzet tatmadım diyor. Yedi Mehmet'e tatiflerde bulunuyor. O kadar çok ödülleri var ki Yedi Mehmet'in. Devlet büyüklerinden restorançılıkta. Fakat bir talihsizlik, Konyaaltı'ndaki iş yeri bir gece yanar. O bütün belgeleri gider. Kendisi de o yangından sonra büyük bir travma geçirir. Günlerce hastanede tedavi görür. Ama garsonların, iş yerlerinin yani bir yardımlaşmayla restoranını yeniden açar. Şimdi Antalya'ya gelen ilk turistlere yemek verecek. Belediyenin bütçesi yok. Ne Şakrak? Hayret Şakrak belediye başkanı.
Evet.
Demiş ki ya işte bu turistlere yemek verelim. O zaman demiş ki takım alırsanız veririm. Alamadılar diyor. O takım almak da bana düştü diyor. Çatal kaşık başka bir şey. Veresiye diyor. Çatal bıçak kaşık aldım diyor. O ilk gelen turistlere yemek verdim diyor. İşte Antalya'dan gitmiş Rumların gelmesine yemek. Yani yemek konusunda protokol yemeklerinde ta o zamanlar atılmış bir adım var. Hala protokol yemekleri Yedi Mehmet'te veriliyor. Ve ben bir gün Hasan Subaşı dönemi. Hasan Subaşı'nın birinci dönemi. Yani Büyükşehir'e doğru gidiyoruz. 94'te Büyükşehir olduk biz. Hasan Subaşı'nın ikinci dönemi. Birinci dönemde 91 ya 92. Hasan Subaşı'yı arabama bindirdim. Dedim ki seni bir yere götüreceğim. İkindi vakti. Buralar park yeni yapılıyor. Buralar kayalık, fundalık, vahşi doğa. Arkalardan bir yerden geldik. O zaman Konyaaltı'nda cadde açık, trafik açık. Arabayı dışarıya koyduk. Girmiş mümkün değil. Geldik. Bu alanı gösterdim. Dedim ki Hasan Başkan, Antalya'nın prestiji, Antalya'nın en önemli markası 7 Mehmet'e bu yeri verelim dedim. Yap işlet devret. Verelim dedim. Ve bu 7 Mehmet'in yerini tespit eden de, verdiren de yine benim.
Sizsiniz.
Ne kadar doğru yapmışım ki babadan oğula, oğuldan toruna 7 Mehmet 60-70 yıldır tarihçesi de var.
Evet.
Devam ediyor ve protokol yemekleri burada veriliyor. Düşünebiliyor musunuz?
Ama hiçbir başarı tesadüf değildir.
Asla değil. Bir marka. Dünya çapında bir marka. Ve bunun projesini, bu restoranın projesini Allah ona rahmet etsin birkaç yıl önce kaybettik. Kulüp başkanlığı da yaptı Antalyaspor'da.
Evet.
Antalya'nın en ünlü mimarı Özcan Kırmızıoğlu.
Evet, doğru. Evet.
Bunun mimarisini. Çocuklar beni kısıtlayacaksanız ben bu işe soyunmayayım dedi. Benim final projem olacak dedi.
Hı hı.
Hayır dediler. Sen devam et ne istiyorsan. 1,5 milyon dolar para harcandığını biliyorum bu projeye 1996 yılında açıldı burası. Yani Özcan abinin yaptığı çok muhteşem bir projedir. Amerika'dan bir restoranlar zinciri olan adamın gelip de bunu gördüğünü biliyorum. Bunda işte içerideki doğramasının gül ağacı olduğu, insanı dinlendiren, içerideki havayı alıp
Sağlık açısından da.
temiz oksijen veren sistemler olduğunu, kalbinin aşağıda mutfağının yapılırken de biliyorum zaten.
Evet.
Böyle muhteşem proje Türkiye'de örnek bir projedir bu. Allah Özcan abiye de rahmet etsin, Yedi Mehmet'e de, oğlu Hakkı'ya da rahmet etsin. Babadan oğula, ben bunu da o zamanki Yedi Mehmet röportajımda da ifade etmiştim yazının sonunda. Bu tesis, bu marka babadan oğula, oğuldan toruna yaşatılmalıdır.
Daha da inşallah büyür.
Ve yaşatacaklarına inanıyorum dedim ve inancım şaşmadı. Hakkı çok geliştirdi. Ben dedi çocuklarımı okutmak istedim dedi. Sadullah Allah Hakkı'yı. Baktım dedi benimle yarışıyorlar. Bırakıverdim dedi. İyi de yapmışım dedi. Restorançılığı dedi aldılar götürüyorlar dedi. Kendimi kenardan seyrediyorum dedi. Yani Yedi Mehmet'in Antalya'daki varlığı son derece önemli. Böyle bir mekanda olması da daha çok önemli. Bunda da katkım varsa ben gurur duyuyorum, mutlu oluyorum.
Ne mutlu size. Bir rehberlik gerçekten.
Vallahi Hasan Başkan'a da teşekkür ediyorum buradan. Çünkü benim o sözümü iki etmedi, verelim dedi ve verdik. Yaklaşık 20 senedir de burada.